Herkese merhabalar, evdeki atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz bu yarım ahşap bloktan uçak figürü bir kolye yapmayı deneyeceğiz. Bu uçağımız savaş uçağı olacak, modeli de F4 olacak. Bakalım yapabiliyor muyuz? Tabii ki öncelikle her zaman yapacağımız şey yüzeyimizi zımparalayarak başlayacağız. Boyamızı falan temizleyeceğiz. Başlayalım bakalım. Yaprak zımpara bu şekilde. 80'lik üstünde yazıyor zaten. Yüzey zımparalamayı bitirdik. Sadece bu iki yüzeyi zımparalamamız yeterliydi zaten. Sebebi de bu iki yüzeye çizim yapacağız. Bu yüzden zımparatıyoruz zaten. Şimdi çizime geçelim. Uçağımızın gövde genişliği yaklaşık 7 mm ve gövde uzunluğu da tam olarak 40 mm olacak. Uçağımızın toplam kanat açıklığı da yaklaşık 3 santim olacak. Yani her bir kanat ortalama 1,5 santim olacak. Tabii çok küçük bir model yaptığımız için birebir aynı kopyasını yapamayacağım. Evet, şimdilik çizim işimiz bitti. Evet, şu an pek bir şeye benzemediğinin ben de farkındayım ama bu çok basit taslak çizimi. Yani benim düzgün bir şekilde bu tahtayı kesebilmem için yaptığım bir çizim. Tahtayı kestikten sonra bu şekilde bu kalıbı çıkarttıktan sonra detaylı çizime başlayacağız. Detaylı çizime göre de zımpara yapacağız bu uçağımıza. Şimdi kesime geçiyoruz. Öncelikle gördüğünüz ahşap testeresiyle fazla kalın olan bu ahşap bloğumuzu incelteceğiz. Çünkü uçağımız yeterince minik, boydan boya kalın olmasını istemeyiz. Detaylara girmeden önce bir incelteceğiz. Evet, kaba kesim işimiz bitti. Yavaş yavaş şeklimiz çıkmaya başlıyor. Şimdi gördüğünüz zımpara ile bu kaba yerleri düzleyeceğiz. Sadece çizdiğimiz şekilde tahtamızı indirmiş olacağız.
Yavaş yavaş bir uçak şekli ortaya çıkmaya başlıyor. Şimdi uçağımızın en önemli ve en zor kısmını yapacağız. Şu gördüğünüz çizgi uçağın radarı olacak. Radarı bir sonraki görselde açıklayacağım hemen. Bunun için uçağa yaklaşık 7 mm boyunca şu çizgi hariç her tarafını zımparayla oyacağız. Bu bayağı bir uzun sürecek. En zahmet yeri burası galiba. Evet, uzun bir zımparanın ardından sonunda radarımız ortaya çıktı. Şu an pek radara benzemese de diğer aşamalarda benzeyecek. Şu an küt bir şekilde duruyor. Bunu inceltmeden önce yapmamız gereken uçağımızın ana hatlarını ortaya çıkarmak. Uçağın burun kokpit kısmıyla kanatlarını incelterek bu işe başlayacağız. Evet, yavaş yavaş bir şeye benzemeye başladı. En azından şu an uçak olduğu belli yani. Şimdi daha ince detaylar için en ufak taşlamamıza geçeceğiz. O da bu. Sonunda saatlerce uğraştığım uçak modelini bitirdim. Bahsettiğimiz uçağa pek benzemedi ama uçağa benziyor yani.
Yani kolye boyutunda olduğu için ve cidden parmak kadar olduğu için, yani parmağım yarısı kadar boyda, detaylar eklemek çok zordu. O yüzden herhangi bir uçağa benzetemedim. Bir uçağa benzetmeye çalıştım. Yani şimdilik böyle biraz kötü duruyor ama boyayınca ve vernikleyince bence gayet güzel gözükeceğini düşünüyorum. Uçağımıza kamuflaj deseni yapacağız. Bunun için koyu yeşil ve kahverengi tarzı bir renk kullanacağız dış kısmı için, buralar için. Şu gördüğünüz uçtaki halka da burun konimiz olacak. Burası siyah olacak. Şu ufak çıkıntı da kokpitimiz. Orası da gri beyaz karışım bir renk olacak. Şimdi kamuflaj deseni yapmak için koyu yeşil kullanacağız. Koyu yeşil için de yeşil ve siyahı karıştıracağız. Koyu yeşil aşağı yukarı buna benzeyecek. Kamuflaj desenini kahverengi yapacağız. Kahverengi için de sarı, kırmızı ve siyah rengine ihtiyacımız var. Kahverengi bu şekilde. Biraz açık bir kahverengi olacak. Boyandıktan sonra böyle gözüküyor. Sıra vernikte. Yani yaptığım figürün ne kadar minik olduğunu şuraya açtığım kolye deliğinin büyüklüğünden hesaplayabilirsiniz. Normalde yani bu delik 1 milimetre. Ona rağmen arka radarın yarısını kaplamış vaziyette yani. O kadar ufak bir figür.
Anahtarlık takmamın sebebi vernik atmayı kolaylaştırmak içindi. Vernik kuruduktan sonra zinciri takacağım.